İstanbul'un en güzel ilçelerinden Beykoz'da bulunan Türk-Alman Üniversitesi, öğrencilerine uluslararası ve çok dilli bir ortamda kültürler arası ve inovatif bir eğitim olanağı sunmaktadır. Yükseköğretim ve akademik araştırmalar alanında Alman yükseköğretim kurumlarıyla işbirliği yapan Türk-Alman Üniversitesi, Türkiye ile Almanya arasındaki bilimsel, kültürel ve teknolojik işbirliğini geliştirmek amacıyla iki bin on yılında kurulmuş ayrıcalıklı bir devlet üniversitesidir. Üniversitenin dayanağını sağlayan devletler arası anlaşmaya göre Almanya'daki otuz sekiz üniversite ve Alman Akademik Değişim Servisi'nin üye olduğu konsorsiyum, Türk-Alman Üniversitesi'nin Alman partneridir. Türk-Alman Üniversitesi, mühendislik, fen, hukuk, İktisadi ve İdari Bilimler ile Kültür ve Sosyal Bilimler Fakülteleri, Yabancı Diller Yüksekokulu, Fen Bilimleri Enstitüsü ve Sosyal Bilimler Enstitüsü olmak üzere beş fakülte, bir yüksekokul ve iki enstitüden oluşmaktadır. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında birkaç dalda lisans ve lisansüstü programlarıyla öğrencilerine merhaba diyen üniversitede günümüzde on beş lisans bölümü ve yirmi lisansüstü programı bulunmaktadır. Yüksekokul ve fakültelerin her biri için birer Alman partner üniversite görevlendirilmiştir. Partner üniversiteler, ilgili akademik birimin kuruluşuyla eğitim ve araştırma faaliyetlerinin konsorsiyum üyeleriyle birlikte yürütülmesini koordine etmektedir. Türk-Alman Üniversitesi'nde eğitim dili ağırlıklı olarak Almancadır. Bazı lisans bölümlerinde eğitim dili yüzde yüz Almanca iken bazı bölümlerde yüzde otuz Almancadır. Lisansüstü programların eğitim dili Almanca, İngilizce veya Türkçedir. Uluslararası standartlar açısından öğrencilerin Almanca lisans eğitimine başlayabilmesi için B iki C bir seviyesinde Almanca bilmesi öngörülmektedir. Gerekli Almanca yeterliği bulunmayan öğrenciler için Yabancı Diller Yüksekokulu bünyesinde Almanca hazırlık eğitimi verilmektedir. Lisans eğitimi boyunca Almanca uzmanlık dili dersleri devam etmekte olup, üniversitenin misyonlarından biri olan çok dilli mezun verme amacı çerçevesinde öğrencilere lisans eğitiminde ikinci yabancı dil olarak İngilizce dersleri de verilmektedir. Böylelikle öğrencilerin kaliteli lisans eğitiminin yanı sıra en az iki yabancı dille mezun olmaları hedeflenmektedir. Alman partner üniversitelerle yürütülen işbirliği, araştırma ve eğitimde Türk-Alman Üniversitesi'ni yüksek standartlara taşımaktadır. Kendisini akademik sınıflamada bir araştırma üniversitesi olarak tanımlayan Türk-Alman Üniversitesi'nde ders programları, iki ülke üniversite geleneklerinin en iyi yönlerini bir araya getirecek biçimde Türk ve Alman öğretim üyeleri tarafından hazırlanmaktadır. Kontenjan dahilinde lisans ve lisansüstü düzeylerde çift diploma programları mevcuttur. Türk-Alman Üniversitesi'nin Türkiye ve Almanya'daki üniversiteler ve sanayi dünyasıyla gerçekleştirdiği sıkı işbirliği bir yandan teori ve uygulamanın çift taraflı olarak aktarılmasıyla araştırma geliştirme faaliyetlerinin yürütülmesini sağlarken diğer yandan öğrencilere meslek hayatını tanıma olanağı vermektedir. Öğrencilere ayrıca Almanya'da öğrenim ve staj fırsatı da sağlanmaktadır. Üniversite bünyesinde araştırma laboratuvarları, göç ve uyum, sürekli eğitim, uzaktan eğitim, dijital dönüşüm ve teknoloji transferi olmak üzere uygulama ve araştırma merkezlerinin yanı sıra gençlerin sosyal faaliyetler yürüttüğü otuz beş öğrenci kulübü bulunmaktadır. Türk-Alman Üniversitesi, uluslararası eğitimi, temel ve alan stajları, yurt içi ve yurt dışı teknik akademik gezileri, kariyer ve mezun platformlarıyla öğrencilerine ayrıcalıklı bir devlet üniversitesinden mezun olma fırsatı sunmaktadır. Türk-Alman Üniversitesi Kütüphanesi iki bin on üç yılında seksen metrekare alanda hizmet vermeye başlamıştır. iki bin yirmi üç yılı itibarıyla yaklaşık üç bin sekiz yüz metrekarelik alanda sekiz yüz kırk kişilik oturma kapasitesiyle Merkez Kütüphane ve Hukuk Fakültesi Kütüphanesi olmak üzere iki ayrı binada kırk yedi bin sayılık kitap koleksiyonuyla hizmet vermeye devam etmektedir. Tamamı devlet bütçesinden karşılanan otuz sekiz milyon liraya yakın bir maliyetle bina yapımı tamamlanan Merkez Kütüphane, üç katta yaklaşık üç bin metrekarelik kapalı alanda yedi yüz kişilik oturma kapasitesiyle hizmete başlamıştır. Modern kütüphaneciliğin getirdiği olanaklar kullanılarak on milyon lira bedelle engelsiz bina olarak iç tasarımı tamamlanan, yapımında ve tefrişatında her türlü kullanıcının konforu düşünülen kütüphanede tekli ve çoklu çalışma masaları, çok sayıda bireysel ve grup çalışma odaları, ders çalışma salonları ve diğer dinlenme alanlarıyla kullanıcı dolapları bulunmaktadır. iki bin yirmi üç yılında açılışı gerçekleştirilen Merkez Kütüphane'nin güncel koleksiyonu yirmi beş bin kitap olmakla beraber yüz bin kitaba ulaşılması hedeflenmektedir. Kütüphane kullanıcıları yirmi beş bin basılı kaynağın yanında yaklaşık olarak dört yüz elli bin elektronik kaynağa erişebilmektedir. Açık raf sistemine göre çalışan ve bilgiye kolay erişim imkanı sunan kütüphanede basılı kaynakların yanı sıra elli altı veri tabanına kampüs içinden ve dışından çevrim içi olarak ulaşılabilmektedir. Ayrıca kullanıcı memnuniyetini yüksek düzeyde tutmak adına kütüphane hizmetlerinin hızlı ve kolay bir biçimde sunulabilmesi için katalog tarama kioskları, otomatik ödünç iade istasyonları ve kitap tarama cihazları bulunmaktadır. Hukuk Fakültesi Kütüphanesi ise sahip olduğu yirmi iki bin basılı kaynakla iki katta yaklaşık yedi yüz otuz metrekarelik kapalı alanda yüz kırk kişilik oturma kapasitesi ile hizmetini sürdürmeye devam etmektedir. Hukuk Fakültesi Kütüphanesi'nin güncel koleksiyonu yirmi bir bin kitap olmakla beraber elli bin kitaplık bir koleksiyona ulaşması hedeflenmektedir. iki bin yirmi üç yılında açılan Merkez Kütüphane ile birlikte Türk-Alman Üniversitesi kampüsü, ulusal ve uluslararası kaynaklara erişimi, keyifli çalışma ortamıyla öğrencilerimiz ve tüm araştırmacılar için akademik ve bilimsel çalışmalara katkı sağlamaya devam etmektedir.